Ne var lan? Ne var? Dikenli tel çekmişler. Ne dikeni ne teli arkadaş? Hilmi Çakır'ın evi yok mu? Etrafını dikenli tel çekmişler.
Esnaf mı diyorsun lan sen? Allah'ım sana çok şükürler olsun. Dualarımı kabul ediverdi ya. Gerçekten nasıl mutlu oldum şu anda anlatamam sana arkadaş. Ben de günlerdir gara gara düşünüp duruyordum bu işten nasıl sıyrılıvereceğiz diye.
Sevin sen sevin. Jandarmaya parmak izi aldıracağım deyip durmuş. İpliklerini pazara çıkaracağım deyip durmuş.
Bizim parmaklarımızın izlerini mi? Hak ediyorum bununla arkadaş. Vallahi billahi bununla hak ediyorum.
Hayırdır Cemil? Neyi hak ediyorsun ya?
Neyi hak edeceğim Fikri abi? Ee, imamlığı hak ediyor. Ben de diyorum bu sene imamlık sınavlarına giriversem, bir camiye atanı versem fena mı olur? Nereye kadar böyle müezzin olarak kalacağız Fikri abi?
Ee, hak ediyorsun tabii canım, hak ediyorsun.
Çay. Ee, çay.
Tam biz kalkıyorduk Fikri abi zaten.
Ha, biz kalkacağız. Hem benim imamlık sınavlarına çalışmam lazım. Nereye kadar böyle müezzin olarak kalacağım?
Ulan bir kere de bir şey için be. Bir kere de bir şey için ya. Tövbe tövbe.